Doçent Doktor Onur Onat, İnönü Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Mekanik Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Uzmanlık alanım deprem mühendisliği, tarihi eserler ve yapı stoğunun depremselliği. Bu kapsamda Malatya ilimiz, Malatya Doğu Anadolu'nun en önemli geçiş güzergahlarından bir tanesi. Fakat şöyle bir talihsizliği var. Doğu Anadolu fay hattına da çok yakın. Doğu Anadolu fay hattının da Pütürge ile Erkenek segmentinin tam birleştiği noktada bulunmakta. Bu iki tane Malatya'yı bekleyen riskli deprem senaryolarından bir tanesi Pütürge segmentinde kırılmamış olan kısmın kırılma durumu. Bu durumda 6.6 büyüklüğüne yakın bir deprem üretebilir. Sincik'in de özellikle Sincik başlangıç noktasında bulunan Erkenek segmentinin kırılmasıyla yapılan hesaplamalara göre maksimum 7.2 büyüklüğünde bir deprem riski Malatya'yı beklemektedir. Yerleşim yerlerinin 20 kilometre, Malatya merkeze 40 kilometre uzak bir mesafede yer almaktadır Doğu Anadolu fay hattı. Bu kapsamda böyle bir deprem senaryosunda maalesef 0.15 G ile 0.3 G arasında metre bölü saniye G 0.15 ve 0.3 G arasında bir deprem ivmesi beklenmektedir. Bu ivme de 6 ile 10 şiddeti, hatta 7 ile 10 şiddeti arasında bir deprem üretebilir. Şiddet yapılardaki hasara göre belirlenir. Bu şiddete göre de maalesef yapısal sistemlere, özellikle tarihi eserlere beklenen çok büyük riskler mevcuttur. Bu riskleri bertaraf etmek için öncesinde deneysel model analizle yapısal izleme çalışmaları çok önemli arz etmektedir. Gönül ister ki böyle bir durumda ne can ne de mal kaybı olmasın ama olası durumlara karşı da Malatya ilimiz için, bu güzide ilimiz için gerek turizmin kesintiye uğraması, gerek can ve mal kaybını önlemek, gerek turizmin kesintiye uğramaması, gerekse kamu kaynaklarını etkin kullanabilmek için ön çalışmaları yapmak durumundayız. Bu ön çalışmalar kapsamında deneysel model analiz ve operasyon model analiz çalışmalarımız bulunmaktadır. Bu çalışmalarla birlikte bunları sürekli hale getirerek de yapısal izleme çalışmalarını şu an itibariyle tarihi eserlerde gerçekleştirmekteyiz. Malatya Doğu Anadolu fay hattının iki segmentinin birleştiği bir noktada bulunmakta. Tabii bu bir risktir. Çünkü uzaklık yerleşim yerlerinin yakınlığını düşündüğünüz zaman, çünkü artık günümüzde şehir merkezlerine aşırı göç aldığı için ister istemez merkezler de genişliyor. İnsanların yaşadığı alanlar çok genişledi. Dolayısıyla insan hayatını etkileyebilecek en yakın mesafe 20 kilometreye kadar düşmüş durumda. 20 kilometre insanların yaşam merkezlerinin başladığı nokta. Malatya merkezi düşünürsek 40 kilometre mesafede. Bu da çok ciddi bir tahribat ve hasar yapabilecek düzeyde. Tabii bizim için önemli olan önce can kaybını önlemek. Can kaybından sonra mal kaybını önlemek de ikinci amacımızdır. Özellikle Malatya merkezin bu anlamda çok ciddi manada Elden geçirilmesi gerekmekte. Akademik çalışmalara ihtiyacı var. Bu kapsamda biz önemli bir adım attık bir yıl önce. Bir projemiz kapsamında Malatya'daki tarihi eserlerin modal analizi ve sismik performans değerlendirmesi başlığı bir proje sunduk. Üniversitemiz de bunu kıymet vererekten destekledi bize. Bu kapsamda ivme ölçer cihazları aldık. Bu cihazlarımızdan bir tanesi 3 eksenli, 5 tanesi 2 eksenli, 5 tanesi de tek eksenlidir. Sağ olsun gerek Malatya Büyükşehir Belediyesi, gerek Battalgazi Belediyesi bize bu anlamda çok değerli destekleri bulunmaktadır. Özellikle Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Genel Sekreter Yardımcısı Cevdet Atalan Bey'e teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Battalgazi Belediye Başkanı Yardımcısı Erol Yiğit Bey'e de ayrıyeten teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu anlamda kurumların ortak çalışması için elinden geleni yapıyor. Hatta ve hatta Vakıflar Bölge Müdürümüz Sayın Adem Bacanlı Beyefendi'ye de bizim resmi yazışmaların süresini kısalttığı ve önümüzü açtığı için de ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum.